Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün düz beyaz tülbente bir model başlayacağım. İpliklerim bu renk kullanacağım. Polyester iplik kullanıyorum ben. Zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelimin 4 tane düz zürafa yapıyorum. Tekrar bu baş tarafa dönüp pipirik yapıyorum. Pipirim şimdi 3 tane oldu. Birer tane eksilterek zürafalarımı yapıyorum. Toplam 4 tane pipirim olacak bu kenarda. Şimdi aşağıya indirdim ipliğimi. Bu arada 6 tane boşluk bırakacağım. 6 tane zürafa yapıyorum. 3 4 5 6. Şimdi bu modelimi tekrar 4 tane yapıp aynısını tekrar yapacağım. 4 tanenin üzerine tekrar döndüm başa, bir pipirik yapıyorum.
Beyaz üzerine yeşil iplik kullandım. Beyaza her renk açıyor. Üzerine rengarenk yapacağım. Şimdi tekrar buraya iniyorum. Tekrar bu arada 6 tane zürafa bırakacağım. Şimdi ikinci ipliğimi alıyorum. Burada bıraktığım boşluğa düğüm atıyorum. Buraya 4 tane bu boyda pipirik yapıyorum. Sarı ipliğimle. Bu ipliğimi buradan kesiyorum. Aynı şekilde buraya da sarı ipliğimle 4 tane pipirik yapacağım. İpliğimi kesiyorum. Şimdi son sıramızdaki ipliğimizi alıyorum.
Şu başlangıç kısmından düğümümü atıyorum. Buradaki pipiriklerimin üzerine düğüm atıyorum. Tekrar dönüp bu ipliğimin üzerine tekrar dönüp buraya bir pipirik yapıyorum. Burada 4 tane pipirim var. Tek tek üzerlerine aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bu sarı pipiriklerime de aynı işlemi yapacağım. Düğüm atıp tekrar ipliğimin üzerine düğüm atıyorum. Buraya pipirik yapıyorum arkadaşlar. Pipiriklerimi tamamladım. Şimdi bu ipliğimi buradan ikinci zürafama indiriyorum. İpliğimi buradan kesiyorum. Ben üzerine rengarenk yaptım. İsterseniz siz tek renkte yapabilirsiniz. Şimdi buradan diğer rengimi başlıyorum. Tekrar dönüp ipliğimin içerisine pipirik yapacağım.
4 tane pipirimi yaptım. Şimdi bu sarıları aynı şekilde yapacağım. Böyle ben rengarenk kullanmak istedim hanımlar. Siz isterseniz tek renk, ister rengarenk yapabilirsiniz. Tekrar ipliğimi aşağı indirip buradan kesiyorum. Modelim bitmiş hali böyle oluyor. Kanalıma abone olur, beni desteklerseniz sevinirim hanımlar. Bugünkü modelimiz böyle. Hoşça kalın.